Erdoğan gibi Allah'tan korkmayıp Trump'tan korkanlardan değiliz biz. İsrail'e cayır cayır, İsrail'e cayır cayır ticaret yapıp sonra sıkışınca Filistin'e insani yardım gönderiyoruz yalanıyla hiçbirimizi kandıramazlar. Trump'ın Netanyahu'ya kayıkçı kavgası yapıp Trump'a susanlardan ne bu memlekete ne Filistin'e hayır gelir. Buradan Erdoğan'a söylüyorum. Ben partimin üçüncü genel başkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı Bülent Ecevit, Yaser Arafat'ın yanında nasıl durduysa öyle duruyorum. Bu meydan, bu meydandaki her yaştan gençler, Deniz Gezmiş ve arkadaşları nasıl durduysa öyle duruyoruz.